Sizleri tebrik ediyorum. Bundan sonraki eğitim hayatınızda da başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrardan kutluyorum hepinizi.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi şey mi?
Birinci Ahsen.
Ha.
Yok, seninkini sonra vereceğiz. Sen gel. Ahsen'in ödülünü bilgisayar efendim, içerisinde bilgisayar var.
Hı. Tamam, şeyini çıkartalım, onunla verelim.
Ahsen'in bilgisayarını müdür bey kendisine ulaştıracak efendim.
Hı hı. Şöyle
Evet. Aygül Çorum Fen Lisesi.
Verseydi müdür bey, ondan sonra
Var efendim. Herkese sırayla vereceğiz. Komutanım versin efendim, eğer uygun görürseniz. Bu da ilçe ikincimiz. Çorum Fen Lisesi.
Tebrikler, başarıların devamını diliyorum.
sorun tamam.
Evet. Arzu Yılmaz. Efendim uygun görürseniz onu da ben takdim edeyim kendisine.
Tabii tabii.
Şöyle çıkartalım. Şöyle yapalım. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Başarılarının devamını diliyorum. Peki bakalım. Şimdi
Teşekkürler.
Tamam, yerinize geçeyim.
belediye başkanımız adına Zeki Bey. Şöyle yapalım. Şimdi Fatma Betül. Fatma Betül. Evet, bunlardan bir tanesini Fatma Betül'e takıyoruz.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarının devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle çıkayım istersen. Tebrik ediyorum. Ondan sonra Ayşenur Aydemir.
Aynen.
Mustafa Bey, sizi alalım buraya.
Başarıların devamını dilerim. İnşallah. Sonları hayırlı olsun. İyi günlere gelin.
Efendim Mustafa Bey en büyük sponsorlarımızdan bir tanesi efendim.
Evet, teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Ondan sonra sırada kim var? Emine.
Asım var yanında.
Ha,
Başarıların devamını dilerim.
Emine. Karanlıkta kaldınız. Hadi çekin.
Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
Teslime. Cahit Bey, Teslime'ninkini de siz verin. Pansiyondan efendim Teslime. Teslime'nin kendisi yok. Ablası burada.
Pansiyonda zaten verdim.
Pansiyondan yetişen öğrencilerimizden ablası burada efendim. Sinop Fen Lisesi. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı.
Samet Çelik. Evet. Çorum Anadolu Öğretmen Lisesi.
Samsun Sosyal Bilimler'de burayı
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
kazanmıştı. Sonra LGBT. O tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha var efendim. Zeliha.
Kaç yaşındasın? 10 yaşında. Aferin.
Bir de Çorum beşincisi kızımız varmış efendim.
Şimdi şöyle bir resim şey yapalım.
Ona bir borcumuz olsun.
Hı hı.
Cahit Bey hatırlattılar onu.
Hı.
Daha sonra onu kendisine takdim edeceğiz.
Kapalı şey.